Garson.
Ve işte Talip'in korkulu rüyası. Garson.
Hoş geldiniz.
Hoş gördük de sen su söyledin mi ya? Sen su ben söylemedik su biz.
Yok söylemedim.
İstemeden su veren mekan.
Hata bizde, menüye bakmadan geldik, oturduk pahalı yere. Garson çekil, su koyma yapma şekil, hesap girer oluruz rezil.
Yaptıysan manita, susadın canına, gerek yok artık kasmaya. Ödenecek bu hesap, yoksa kalırsın hep sap, akacak kan durmaz damarda.
Bozdurdum dolar, gitti paralar, kuş olup uçar tüm yatırımlar.
Sabret kardeşim, bu ilk buluşma, parayı boş ver, kıza odaklan.
Talip ne yapıyorsun?
Şarkım geldi.
Aa.
Ben. Evet.
Merak etmeyin, sularımız müesseseden.
Müesseseden diyor. O zaman ben şuna da alayım biraz. Fullersek eğer az önce çünkü az kondu. Fulle evet, ha içmiyoruz. Bak su iç. Herkesin günde bunu herkes söylüyor. Daha önce duymuş olabilirsiniz. Herkesin günde 8 bardak su içmesi gibi. Bak cildi yeniliyor, hücreleri onarıyor. Mucize. Mucize bir şey.
Yani doğrudur, ne diyeyim, içelim o zaman.
Gerçek.
Ve beklenen soru gelir.
Ne alırsınız? Ne alırsınız? Bir şey almayacak.
Bir şey almak zorunda mıyız ya?
Almazsanız ayıp olur.
Ha. Nasıl çalışıyorsunuz mesela? Ne?
Yani sipariş vermeniz lazım.
Ha, sipariş usulü mü çalışılıyor burada? Başka şey...
Arkadaşım gelmişsin buraya kadar, kaliteli mekana getirmişsin kız arkadaşını. Sipariş vermezsen olmaz, ayıp olur.
Ha. Tamam. O zaman biz bir tane fındık lahmacun alalım.
Ama biz derken ben ne yiyeceğim?
İşte fındık lahmacun sen yiyeceksin. Ben yanımda fındık getirdim. Orduluyuz biz.
Afiyet olsun. O zaman ben bir fındık lahmacun getiriyorum size.
Tamam. Evet. Teşekkürler.
Şey,
Yanında bir şey ister misiniz?
evet.
Bol bol yeşillik. Yeşillik dahil değil mi şey?
Daha.
Fındık lahmacun. Bol bol.
Öyle Talip.
Ne yapıyorsun kız ha? Cimcime. Nasıl gidiyor bakalım hayat?
İyi gidiyor, ne yapayım aynı.
Okul var mı okul?
Okul var da işte kötü gidiyor. Bir yıl uzadı.
Bir yıl mı? Kızım bir yılda bir şey yok. Ben 8 sene uzattım.
Aa.
Hiç önemli değil.
Neden?
Niye? Çünkü bir akbil, öğrenci akbili 140 lira. Tam akbil 770 lira. 8 sene uzattım bu yüzden.
Ya Talip ya.
O da ne? Hesapta olmayan biri daha.
Bahar aşkım gel.
Aşkım benim, nasılsın ya? Ne yapıyorsunuz?
Tanıştırayım arkadaşım Bahar, Talip, Talip Bahar.
Acaba Talip bu hiç tanımadığı ve tanıştığına da hiç memnun olmadığı yabancıyı masaya davet edecek mi?
Allah'ım bu nasıl sınav ya?
E peki oturayım madem.
Madem mi? Bol bol.
Buyurun.
O bana.
Bu fındık lahmacun. Bu da yeşillik. Buyurun.
Sağ ol. Sağ ol.
Bu ne peki? İnek miyiz biz? Yemek olarak ne yiyeceğiz?
<laughs> Gözüm doysun.
Pardon?
Ben fındık lahmacunu yiyeceğim. Talip de zaten tokmuş.
Ben tokum.
Şimdi ilk buluşmadan şey yapmayalım aşkım, masraf yapmasın.
Ama olmaz, ben açım. Ama böyle bir şeyler söyle. Donatalım ya masayı. Şöyle iyice bir şeyler söyleyelim ha?
Harika. Harika. İşte en sevdiğim müşteri.
Hayır.
Bugün aslında hiç aç değildim. Beleşi gördüm mü duramıyorum. Oturmam belki dedim, kendimi kandırarak. Yancıyken kendimi tutamıyorum.
Garson bazen susar, müşteri sınırlarını aşar. Sen ne söylersen söyle, boş masa böyle dolar.
Önden az mercimek söylemiyor muyuz? Kebap yaptıralım ortaya, yoksa doymuyoruz. Birimiz bir, birimiz bir buçuk. İşte o zaman enişteyi batırıyoruz.
Aa! Ya! Aa! Adamın fındıkları döküldü.
Buradayım.
Ya! Bahar biraz abartmadın mı?
Ay enişte ısmarlar ya. Lahmacun da çok güzelmiş.
Hayır.
Ya senin eniştenin alnında enayi mi yazıyor?
Hayır, cimri yazıyor. <laughs>
Ne?
Ben arkadaşına söyle ben cimri değilim, tamam mı?
Hayır.
Tutumluyum ben.
Cimrisin, cimrisin, tutumlu falan değilsin. Ama ben ne yapacağımı biliyorum.
Ne yapacaksın?
Ne yapacaksın?
Cimri çıkarma seansı yapacağım. İçindeki cimriyi tutup çıkaracağım.
Hayır! Hayır! Hayır!
Çık içindeki cimri. Terk et bu bedeni. Saç paraları Talip. Sok cebine elini.
Hayır! Hayır! Hayır!
Nur yapma! Yapma, ben de cimriyim.
Ne?
Evet, fındık lahmacun evet dememden anlamadın mı? Evet, ben de çok cimriyim. Damacana su 50 lira oldu diye hayratlardan kova kova su taşıyorum. Evet, marketlerde poşet 25 kuruş diye iç cepli kaftanla dolaşıyorum. Kaşı çok pahalı diye fıstığı kıvırıp yiyorum.
Ay, iğrençsiniz ya. İğrençsiniz. Ben daha fazla ses söyleyemiyorum.
Cimcimem.
Bir daha söyle.
Ah cimricimem.
Ah.
AVM'de gezersin, vitrinleri süzersin. Eve geri dönersin, cüzdanını öpersin. Pinticiğim yavrucağım, sen de benim gibi cimrisin. Pinticiğim yavrucağım, sen de benim gibi cimrisin. Ah ah, beş kuruş harcamadan gel bana gel. Ah ah, eli sıkı sevdiceğim gel bana gel.
Başlıyor şimdi mutfakta.